Dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla, huzurla güne başlayın ve iyi pazarlar diliyorum. Bugün de biliyorsunuz ben e, YouTube'da da videolarımı yayınlamaya başladım. Yeni başladım ama başladım. Umarım beni video YouTube'dan takip edersiniz. Memnun olurum. Daha doğrusu öyle arzu ediyorum. Çünkü toplum öyle bir hale gelmiş ki hep eleştirerek başlıyoruz maalesef. Yani neredeyse birisi çok uzağa tükürüyor diye o videosu milyonlarca tıklanacak veya milyonlarca abonesi oluşacak. Yapmayın bunu ya. Yapmayın. Hareket, fiziğiyle, görüntüsüyle, yapısıyla, yaptığı hareketlerle birileri değer kazanmasın ya. Yapmayın bunu. Çoğalmasın o tür şeyler. Ben illa beni takip edin demiyorum. Çok güzel bilgi verenler var. İster teknik asistan olsun, ister yazarların tanıtımında olsun, ister başka tür şey, bilgi verecek kanallara lütfen yönelelim. Bir nebze olsun size dokunan kanallara yönelelim. Ve toplum bu şekilde düzenler. Biz beraber kaybediyoruz. Hep diyoruz ya biz aynı gemideyiz. Hayır, aynı gemide değiliz. Yani tükürenle ben aynı gemide değilim ya. Değilim o adamla aynı gemide. Çünkü bazıları hayatı sadece fuzuli işgal eder. Bu dünyada boş yer kaplar. Kusura bakmasın demem lazım bunu. Gelmiştir sadece boşa yeri kaplamıştır. Yeri dar ediyor. Bırak o, olmasın o yerde ya. Öyle düşünebilmek lazım. Hayatımızı dolduranla hayatımıza bir nebze olsun katkı sağlayan, katma değeri olan insanlara değer verelim. Herkes çok yüksek değer katmak zorunda değil. Küçük, ufak da olsa o tür insanlara değer vereceğiz. Fazla uzatmayalım, bir şiirle kitabımın Anlat Yüreğimin son sayfasındaki bir şiir okumak istiyorum. Bakalım ne demişim? Şiirimin ismi Kukla Olma. Tabii ki kukla olmayalım. Ezilip şükretmişsin. Duvarlar örmüşsün dört bir yanına, yandaş olmuşsun, kul olmuşsun yalakalığına. Suyun yemin önüne koyana, pastanın sağından solundan yalatıp önüne kemik atana kul kurban olmuşsun. Zenginleşmişsin. Beynin hep dilenmiş. Girmişsin karanlığın içine, yaban kalırken hayatın anlamına aydınlığa yasak koymuşsun. Evcilleşip yaşadığın ahırda sağını solunu dünya sanmışsın. Sözün nederi yok, çok ucuza gitmişsin.
Aldığın para kadar satmışsın karakterini, kabuğunla övünüp adam sanmışsın kendini. Sorgulamamış, anlamamış, anlatamamışsın. Kamburu olmuşsun düşünenin. Sen sadece yer kaplayıp pişmanlığı olmuşsun yaratanın. Bazen bu dünyada sadece yer kaplamamak lazım. Ne aile senden utanacak, ne yaşadığın toplum senden utanacak. Katacaksın, bir katma değerin olacak. Sokağı mı süpürüyorsun? İyi, iyi temizleyeceksin. Bir ülkeyi mi temsil ediyorsun? Kabadaylığınla değil. Bilginle, düzeninle, efendiliğinle, karakterinle o ülkeyi temsil edeceksin. Ve ülken seninle gurur duyacak. Sokak serserisi gibi ülke temsil etmeyeceksin. Ülke sevmek odur, vatan sevmek odur. Bilgi mi alacaksın? Taklit etmeyeceksin. Kişiliğini, bunu hep derim, beynini, namusunu kaybetmeyeceksin. Tabii ki alacaksın. Herkes birbiriyle etkileniyor. Ben bu kitapları okurken sanki hepsi kendi bilgim mi? Hayır, bazen onlardan da bir şey, bir katkı sağlıyor bana. Onlardan da bir şey alıyorum ama önemli olan dönüştürebilmektir. Almanların ünlü bir filozofu var, Arthur Schopenhauer. Bizim caddede ismini oradan alıyor. Arthur Schopenhauer der ki, e, aldığın bilgiyi eğer birebir kullanıyorsansa aslında sen hiçbir şey bilmiyorsun. Sadece otomatiğe bağlamış taklit ediyorsun. O bilgiyi bir şeyler ekleyip dönüştürebilmek lazım. Önemli olan dönüştürebilmek lazım. Yoksa birini takip etmişsin, sürü mantığı. Bir milyon kafa, bir, bir milyon ayak, bir kafa. Bu insanlar bir kişidir, hep derim. Bir kişi, hiçbir şey değildir. Farklı düşünüp itiraz edebilmek lazım. Hayatta ben de varım diyebilmek lazım. Varlığını hissettirebilmek lazım. Bu dünyaya, bu dünyadan alacaklı gitmeyeceksin. Bu, bu dünya sana borçlu gidecek. Dolduracaksın doldurabildiğin kadar. Diyeceksin bu dünyanın bana borcu var. Çok fazla şey bırakmışım. Bunu diyebilmek lazım. Saygı ve sevgiyle. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.